Hüseyin, öncelikle Çavuşoğlu-Kerry görüşmesiyle başlamak isterim. Neler konuşuldu o görüşmede?
Ahmet, aslında o görüşmeye geçmeden önce şuradan başlamak lazım. Ankara saldırısından sonra Amerika Birleşik Devletleri bütün bir yönetim kademesi, en önemli kurumları Beyaz Saray'dan, Dışişleri Bakanlığı'ndan ve Pentagon'dan taziye mesajları ve saldırıyı kınadığını içeren yazılı açıklamalar yaptı. Bugün de Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı John Kerry, mevkidaşı Mevlüt Çavuşoğlu'nu aradı. E, konuşmaya ilişkin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü John Kirby yazılı bir açıklama geçti. Açıklamada John Kirby yapılan telefon görüşmesinin bir başsağlığı görüşmesi olduğunu iletti. Ee, Dışişleri Bakanı John Kerry'nin e, Mevlüt Çavuşoğlu'na ölen sivil askeri personel ve sivil vatandaşlardan dolayı duymuş olduğu üzüntüyü bildirdiğini belirtti. Ve aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri'nin bu saldırının karşısında kararlılıkla Türkiye'nin yanında durmaya devam edeceğini iletti. Aynı zamanda açıklamada İkilinin Suriye'nin geleceği noktasında da bilgi alışverişinde bulunduğu belirtildi. Özellikle insani koridorda yapılacak olan destek, Türkiye, Türkiye ve Suriye sınır hattının kapatılması ve mevcut tansiyonun düşürülmesi konusunda ikilinin görüş alışverişinde bulunduğu belirtildi Ahmet.
Şimdi e, sen de altını çizdin. E, farklı farklı isimlerden açıklamalar geliyor. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Kirby'nin açıklamasını sen de e, aktardın. Bunun yanında Barack Obama'nın e, Ulusal Güvenlik Danışman Yardımcısı e, Ben Rhodes'tan bir açıklama geldi. E, tartışılacak da bir açıklama zira e, Türkiye çok net e, saldırının faili Y P G diyor ama Washington sanki o kadar emin değil gibi. Ne dedi Rhodes?
Ahmet, çok doğru ifade ettin. Türkiye saldırının failini Y P G olarak işaret etse de Amerika Birleşik Devletleri bu durumda Türkiye ile hemfikir değil. Özellikle Dışişleri Bakanlığı'nda bugün bir basın briefingi vardı ve gazeteciler Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü John Kirby'ye saldırının arkasında kim olup olmadığını veya Amerika Birleşik Devletleri'nin bu konuda bir bilgisi olup olmadığını sordu. John Kirby ise Türk hükümetinin Y P G'yi işaret ettiğini biliyoruz, bunun farkındayız. Ancak bu noktada bizim kafamızda soru işaretleri var dedi. Ancak John Kirby şunu da belirtti. Bu bir terör saldırısıdır. Bütün ülkelerde olduğu gibi Türkiye'nin de teröre karşı kendi topraklarını sonuna kadar kararlılıkla koruma hakkı bulunmaktadır dedi. Aynı zamanda gazeteciler John Kirby'ye Y P G'ye ilişkin pozisyonunuz değişti mi sorusunu da yöneltti. Ancak Kirby hayır, Amerika Birleşik Devletleri olarak Y P G'ye bakış açımız hala aynı ifadelerini kullandı. Senin sormuş olduğun soruya gelirsek, evet, aynı benzer bir açıklamayı da Obama'nın Ulusal Güvenlik Danışman Yardımcısı Ben Rhodes yaptı. Ben Rhodes bu saldırının arkasında kim olduğunu hala bu saldırının arkasında kim olduğu netlik kazanmamıştır dedi. Ancak şu açıklamayı da yaptı. Biz Amerika Birleşik Devletleri olarak Suriye'de bulunan Kürt gruplara Amerika ve Türkiye ittifakının ne kadar etkili ve önemli olduğunu belirttik. Bu belirttiğimiz noktayı da Türk yetkililere ilettik dedi Ahmet.